Yaklaşıyorum sana doğru.
Kerem abi senin o taraflarda adam ha.
Şimdi Kerem abimden. Düştüm ben. Ya da benden de <laughs> gelebilir o ses birazdan. Çok yanaştım adama.
O ses Talha'dan gelecek.
Yo, ondan geldi.
Allah.
Ben mermi yedim.
Ama şimdi benden gelecek. Evet geldi. Ona yanaşıyor. Bak şurada.
Gördüm, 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 gördüm.
Atlayayım mı aşağıya?
Kim?
Dur dur atlıyorum dur. Dur dur atlıyorum atlıyorum.
Gel.
Dur.
Kerem abi sen kaldır, ben bakıyorum. Düştü.
Tamam arkaya doğru gittim. Abi bak sıkıştırma birbirimizi.
Üh, Kar
Bekle bekle
Aa, Kerem abi de
doksan sekiz yedim.
abi bekle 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 abi bekle.
mi düştü? Dur dur dur.
Can basıyorum ben.
Raşit çabuk gelmen lazım. Adamlar buraya geliyor. Lan.
Öleceğiz burada.
Ah.
Ya yine yanlış taraftan geldi, öldü üstü. Talha kafanda hemen. Kafanda tepede.
Hani lan?
Tepede, çatıda, çatıda. Binanın çatısında. Ben bakıyorum tam nerede diye aç. İçeride binanın içinde. Camda. Çıkacak çıkacak çıkıyor çıkıyor.
Ha geldi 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 geldi.
Kapıda.
Ya.
Öldüler değil mi?
Öldü herhalde. Çabuk gelin artık.
Kerem. Nerede?
Adam bu binanın içinde diyor mu?
Hangisinin hangisinin?
Öldü
Hangisinin içinde?
Bu binanın içinde.
Tam burada pusuyormuş. Burada burada burada. Girişte sağda Zafer.
Ben düştüm.
<laughs>
Oh. Ölmedi.
Ben öldüm.
Nasıl ölmedi ya?
Öldü.
Ben öldüm.
Öldü öldü öldü. Bayıldı.
Beni
Ben dü ben düştüm.
Bayıldı Tercu.
Adam aldı.
bana hemen ki bana kit de bıraksana hemen oraya.
Tamam.
Kitim hiç yok. Hiç bulamamışım.
Tamam bırakıyorum.
Zafer içeride var.
Ee, Talha.
Tam. Aa, arkadan adam geliyor. Arkadan adam geliyor. İki kişi.
Talha beni de kaldırsana hemen.
Bir dakika abi abi bir dakika abi.
Sık sık bana sık ha.
Cam basıyorum.
Aa.
İki kişi en az.
Tamam.
Eyvah.
Geldi. Bomba attı. İçeri of.
Eyvah. İçeri de girdi.
Soldan geliyor.
Can dönüyor.
Tamam bunu bayılttım.
Can dönüyor.
Diğeri nerede bilmiyorum.
Diğerine bakıyorum nerede? Bir... Ay yukarıda, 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 yukarıda. Ah vurdum da öldü.
Tamam o da gitti. Zafer'i kaldırabiliyor musun?
Burada bir kişi daha var. Bomba atıyor kayanın arkasında. Kayanın arkasında bak şu kayada, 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 kayada.
Üf. Ulan bombayı da tam bana atmış. Öldürdüm. Onu da öldürdüm. <laughs> Yo, şey öldürmüş.
Raşit öldürdü onu.
Raşit öldürmüş. Ben de öylesine sıkıyordum. Ben vurdum zannettim kill gelince.
Ha bunun çatısında da var.
Uf ananı avradını, ananı avradını, ananı avradını, ananı avradını.
Ha gördüm adamı.
Ben eğildim biliyor musun? Gerçekte ben eğildim yani. Öyle düşün.
Kimse? Düştü.
Tamam. Yanaşıyorum.
Ona koşuyor biri. Attım yanlışlıkla.
Ay senin ben dışarı düştü.
Ee, mavi evdeler.
Kerem abime bak, helal olsun, bastı be.
Yo, <laughs> geri yaptı. <laughs> Mavide adamlar, mavide.
Oğlum eve sis attım. Neredeyim onu bile bilmiyorum ben şu an.
Önümüzdeki mavideydi.
Burada mı?
Ha, oraya doğru koştu.
Aha burada mavinin arkasında.
Ay sıçayım şu.
Karşıda var bir tane.
Arkamızda arkamızda.
Tam basıyorum.
Raşit Kerem abi kaldırsana.
Bir dakika.
Nerede buradaki?
Burada. Şu binada.
Geldim. Geldim. Bomba atıyorum.
Geri kaçmış.
Tamam. Aa bomba. Raşit desene bomba çektim.
Bom.
<laughs>
<laughs>
Ben de diyorum ki Kerem abim mi bomba attı bana?
Anasını. Sergio adamlar uzakta ama beni gördü. Oğlum arkam dönük. Nasıl H S atıyorsun lan? Şaka mısın sen ya? Kanki karşıda karşıda. Tam karşıda da var bir tane.
Tamam bayıldı.
Tam karşıda nerede var bir tane?
Tercih. İleride
Şurada.
Kerem abi kime sıkıyorsun abi?
ba- bayır aşağıdan gelecek şimdi.
Nereden öbür aşağı dediğin neresi?
Önünden gelecek işte. Ta karşıdaydı. Karşı tepe var ya, onun kayaların oradaydı adam.
Yan yana iki kaya olan mı?
Seni dur şu altı x'ini alacağım.
Birazdan önüne çıkabilir.
Kerem abi yaklaş bana. Abi bize niye uzak kalıyorsun ya?
Sanki önüne çıkabilir ha. Dikkat et. Karşıda karşıda Tercih, karşıda kulübe gibi bir şey var ya.
Solumda biri.
Baktığın ya.
Hala can basıyorum, dikkat et.
Tamam.
O hangi silah lan hiç sekmiyor?
Önümde adam lan.
Tamam gitti. Cam basıyorum.
Abi beni vurdu. Beni vurdu.
Bırak.
Kerem abi koş.
Kerem abi gel buraya gel abi.
Geldim.
Adam uzakta kanki, canını bas sen.
Geldim geldim geldim.
Adam uzakta, sen bas canını.
Abi beni kaldır. Beni abi.
Adam karşıda Tercih. Kulübe gibi bir şey var ya.
Şunda mı? Yok.
Aynen oradaydı en son.
Uf, bomba geldi
Önümüzde, yakında yakında
O yaklaşmış.
geldi geldi.
yakında.
Yaklaş. Sağda.
Gördüm de. Geldi burada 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 çabuk çabuk gelin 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 gelin.
Sıktı bayağı.
Kerem abi canını çok aldık abi.
Tercih bir versus üç attı. Adam da
üç vs bir atamadık.
Vallahi lan. <laughs>
ayıp etmişler Tercih. Sana yapılır mı lan?
Aha adam burada. Biri daha var yanımda. Birini baydım.
Geliyorum.
Oğlum bu diğeri gözü görünmez gibi lan.
Invisible Man.
Kardeş ben senin yanına geliyorum hemen, arkandayım.
Sağdan bir silah sesi geldi de tabancaydı ya.
Uzaktan biri daha sıkıyor bana.
Lan bırak şunu. Ben gideceğim ben.
Tamam bu da gitti. Mermim kalmadı ama.
Üç kişiydiler galiba bunlar. Değillermiş. Kerem abi içeriden mi öldü?
Bilmiyorum nereden öldürdüğünü.
Gördüm önümde.
Benim iki kilim geldi. Nerede bu sıkan ya?
Ah! Önümde hemen çok yedi, çok yedi, çok yedi.
Aşağıda mı?
Aşağıda.
Nerede? Zafer.
Önümde.
Hemen şuradan köprüden geçti. Sağımızda.
Biliyorum, gördüm. Uh anasını.
Öf, hareketlere bak be.
Ben gittim.
Bir daha ben bu A U K'u kullanmayacağım. Oo, benim de arkamda varmış biri.
Geliyor benim tepeme. Talha hemen önünde. Hemen önünde Talha. Talha hemen önünde. Talha biri de burada. Rush binada kapıdan içeri girecek. Şu işaret.
Tabanca var ki bende.
Talha bak hemen orada, görüyor musun?
Tamam gördüm gördüm.
Geliyor bana.
Tamam.
Çok iyi. Kit bulabildin mi?
Hiçbir şey bulamadım. Ha varmış.
Bu ne lan?
Buradaki adam vurdunuz mu lan?
Vurdum vurdum.
Aha.
Al git.
Dur ben vuracağım. Bunu ben vuracağım.
Dur dur. Ha tamam onu sen vur.
Asist yazın. Şu aşağıya bir adam indi ha.
Bisiklet.
Aha bisiklet.
Tepede.
Gördüm. Tamam gitti. Soldan gireceğim yanlarına. Sağdan pardon.
İşaretinde mi hala Talha?
Yok abi. O ilk iyi. Tamam birini indirdim. Biri daha gitti. Önümde biri daha var büyük ihtimalle. Tamam çok güzel.
Öldü.
Araba
Şey,
Araç araç araç.
geliyor, araba geliyor.
Gördüm.
İndiler.
Sağa doğru açıldı biri.
Baydım baydım birini baydım. Ağaç, ağacın arkasındakini.
Allah Allah.
Birine de vurdum. Tamam biri daha gitti. Bas.
Basıyorum.
Abi sekiz x beni çıldırtacak ya.
Alan bombam var. Sallıyorum onlara doğru.
Ben normal bomba atıyorum.
Uf tam oraya gitti.
Bakıyorum.
Alan bombası. Tamam gitti. Hepsi öldü.
Adam alt katta.
Aynen ben de gördüm.
E bombam bitti ama.
Flash attım.
Ah. E, C beş varmış bende. C beş ne işe?
Tamam birini aldım. Tamam. Gitti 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 gitti.
Merdivenden bakıyor biri.
Tamam aldım aldım öldü.
Bak, bir, tamam o zaman yukarıda bir kişi daha var. Bakıyor.
Var evet. Tamam o da gitti.
Tamam hepsi öldü galiba.
Ben burada bir ayak sesi duyuyorum
Yok bayıl.
Evet orada vardı biri.
sanki.
O yüzden ben de sana doğru yanaştım.
Ah.
araba alıp geleyim mi?
Sessiz ol abi. Tamam baydım onu.
Ya hemen taşın arkasında, duvarın dibinde.
Koşuyorum.
Başka yok herhalde değil mi?
E, şu duvarın dibinde biri vardı.
Onu aldım.
Tamam.
Aa, sağ aşağıda adam. Gördüm. İndim. Aa, aşağıda şurada.
İşaret. He.
İşaretin sağına doğru koştu. Şuna geçti. Ne sıkıyor lan öyle bana?
O yakında bak, yakında beni vurdu Emin Ulte. Kerem abi.
Tamam, birini bu- düşürdüm.
Ben direkt tanka bineceğim kalkabilirsem. Abi kaç arkamdan, kaç arkamdan.
Tamam. Hadi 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 hadi.
Ezmeye çalışacağım adamları hala.
Tamam, burayı bayağı aldım.
Ezdim birini. Birini ezdim. Bir kişi kaldı.
Birini çektim.
O nerede?
Diğer bir tanesi nerede bilmiyorum.
Ezdiğimde o et falan mı var?
Gördüm.
Ha gördüm.
Tamam gitti. O da gitti ama o et var galiba.
Burada da biri var. Bak önümde önümde.
Tamam ezdi, öldürdüm onu.
Yok yok burada.
Hani nerede?
Önümde.
Tamam gitti.
Ha, vuran oydu Gizo.
Tamam gördüm.
Solunda.
Ölüyorum.
Öldü. Gizem'in başında.
Hala orada mı?
Binanın arkasına doğru gitti.
Aha. Az. Arkanda adam, arkanda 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 arkanda. Önünde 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 önden geliyor.
Soldan gelecek. Solunda, solunda.
Diğeri?
Vallahi bu kadardı.
Tercih dalalım mı? Zafer'inkini alıp kaçalım mı?
Bence Zafer'inkini
Vay kolsuz Raşit.
Kime sıktın?
Raşit. Onu görmeseydim be. Çık dedim ama beni vuran...
Hiçbir ek eklenti yok. Ne yapayım Allah Allah.
Ellerim kırılaydı.
Ama şimdi Kar doksan sekiz şovumu görün.
Bir dakika, sessiz olursanız. Raşit burada önümde bir yerdeydi adam.
Ben önden gideyim yem olayım hadi.
Eline ama taramalını al. Kar doksan sekizle gitme. Sen o...
Bacaktan yedi bir tane. Aldın onu. Arkada arkada Terco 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 şu taraftan geliyor. Terco açıktasın. Adam bak işaret ettiğim yerden geliyor.
Sen bana doğru...
Geldi. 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 Beni sal. Beni sal. Baydın mı lan onu? Helal olsun lan sana.
Helal.
Solda o. Can bas kanki. Geri kaç can bas. Bende kit var. Yoksa atayım hemen.
Allah bomba.
Kaç. Bomba selamünaleyküm dedi. Terco kit atayım ki.
Ya! Fark etmedim orada olduğunu.
Mübarek kit. Kit at.